Herkese merhaba arkadaşlar. Balık haber olarak bir video ile daha tekrarla beraberiz arkadaşlar. 2,5-3 yıldır video çekemiyordum. Müsait değildim iş değişikliği nedeniyle. Evet, gördüğünüz gibi sizlerle tekrardan beraberiz arkadaşlar. 3 yıldır bakmış olduğum sarı prenses balıklarıma hastalık geldi. Sırayla tek tek hepsini kaybettim. Maalesef <clears throat> ne kadar ilaç ve tedavisi uyguladıysam, kaya tuzu tedavisi uyguladıysam olmadı. Kaybettik. Sağlık olsun. Üzüldük ama yapacak bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi frontoza brundi yavrularımızı 10 tane olarak kayanın arkasına geçti bazıları. 10 tane olarak ekledik akvaryumumuza. Bunlarla evet şöyle vurursak bakın görürsün, şu daha biraz renkli. Frontoza brundi balıklarımız. Çok merak ediyordum bu arkadaşlar. Beslemeyi çok istiyordum ama bir türlü nasip olmamıştı. Bugün nasip oldu inşallah. Bunun büyüme aşamasında sizlere büyüdükçe videoları çekeceğim arkadaşlar. Büyütmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Dekorumuzu şöyle bir dekorumuz var. Yapay kaya bir dekoru. Tepe filtremiz var. Isıtıcımızı 26-20 dereceye sabitledik. Yemlerimizi aldık arkadaşlar. Kaliteli Tetra'nın diskus yemini aldık arkadaşlar. Burada bir tane de şöyle bakacak olursak proteinli bir yem var. Karışık yavru yemi. Bir tane de gene Sera'nın Tetra proteinli yemi bu arkadaşlar. Bu yemi siz de biliyorsunuzdur. Gayet kaliteli yemler. Bu balıklara kalitesiz yem vermeyeceğim arkadaşlar. Onun için hep kaliteli yem kullanacağım. Evet, altta da alt akvaryumumuzda da kılıç kuyruk, genetik tetra ve lepistes ve panda çöpçü balıklarını, bunlara da 3 yıldır 4 yıldır bakmış olduğum balıklar, hiçbir şey olmadı Allah'ın izniyle. Yavruları alıyoruz. Tabii ki ölenler oluyor içinde ama yine de beraber bakmış olduğum balıklar. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ama sarı prensesleri kaybettik. Evet, şöyle gördüğünüz gibi frontoza balıklarımız, anlatmak istemiyorum. Forumlarda dinlemişsinizdir. Bakımıyla ilgili işte hangi kaç şartla yaşarlar onları anlatmadım. Sadece anımızı paylaşıyoruz. Ben büyüteceğim balıkları. Sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Hepimiz göreceğiz bakalım. Buradan akvarist arkadaşlarıma, akvaryumla uğraşan arkadaşlara selam yolluyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.